Hızır günlerindeyiz. Dersim'de Kale Hızır olarak bilinen Veli Yıldız canımızın bir gizli tanığın sözde söylemi üzerinde hanesine rızasız girilerek, kapısı rızasız açılarak gözaltına alınması bize verilecek çok büyük bir gözdağıdır. Bundan büyük bir ders çıkarmamız gerekiyor. Birincisi, Rehek Alevi inancının en kutsal günü olan ve aynı zamanda bir bayramımız olan Hızır gününde bu inancın rengine boyanmış, boyasına boyanmış, ruhsal ve bedensel olarak ikrarlaşmış bir değerimizin hanesine rızasız girilebiliyor. En kutsal gününüzde hanenize çok rahatlıkla rızasız girebiliriz deniliyor. Ve değerlerinizi bu kutsal gününüzde, sizi siz yapan gününüzde derdest edebiliriz deniliyor. Yine Rehek Alevi inancının direnen inanç gerçekliği kültürel direniş damarıdır. Kültür bir toplumun kuramsal ve anlamsal olarak tanımlanmasıdır. Veli Yıldız canımız bu kültürü yaşamıyla, duruşuyla, diliyle bir bütün olarak içselleştirmiş bir canımızdı. Rehek Alevi inancının kültürü binlerce yıla dayanan ikrar ve rızalığı esas alan, nehaktan uzak, hakka yakın olan bir kültürdür. Bu yaşananlarla beraber hak ve hakikate yakın olanların yaşam alanının gittikçe daraldığı bir gerçeklikle de karşı karşıyayız. Doğal olarak bunların şahsında toplumumuza yönelilmektedir. Çünkü toplum olmadan bu kültür yaşanılmıyor. Veli canımız yıllarca Avrupa'da kalmış, istese çok rahatlıkla Avrupa'da kalabilirdi. Ama gelinen aşamada kendi yüzünü, o nur yüzü cemalini kendi kutsallarına yöneltmiş, jiyarlarına, diyarlarına, kutsal sularına, dergahlarına, nişangahlarına yönelmiş, geri dönüş yapmış, kendi köyüne yönelmiştir. Böylelikle de Avrupa'da geri dönüş yapıp belli bir yaşta sonra bu coğrafyada yaşamaya ikrar verenlerin de yaşam alanını daraltılmıştır.
Hak ve hakikati dile getiren bütün etkinliklere katılan, Hızır'ın dili olan, ana diliyle konuşan, ana diliyle kelam söyleyen, gündüz güneşe niyaz olan, gece aya niyaz olan, ya meleke serê sibê, ya hîva zerî, ya tîja ana Fatma, ya Düzgün Baba diyen, rızkını Hudadan bekleyen, kula mihnet eylemeyen bir canımızdır. Doğal olarak böyle bir yaşamı da baskı altına alabiliriz deniliyor. Rıza toplumunu içselleştiren bir canımızdır. Bu çerçevede bakıldığında Veli Yıldız'ın tutuklanması özel bir durumdur, sıradan basit bir olay değildir. Hem geri dönüşü, hem yüzünü kutsallarına çeviren, hem kutsal bir günümüzde yöneliş vardır. Gelinen aşamada Rê Heq Alevi inancı kültürel olarak yaşayanlar baskı altındadır. Buradan bütün Rê Heq Alevi ocaklarına sesleniyorum ve diyorum ki inancımızı yaşayanlar, ikrar ve rızalığı yaşayanlar baskı altındadır. Bunda bütün ocak evlatlarına, pirlere, mürşitlere, analara, bugüne kadar Hızır'ın diliyle kelam söyleyip, saz çalıp, türkü söyleyip, deyiş söyleyip, çerağ uyandıranlar, erkan yürütenlere bu duruma sessiz kalınmaması gerekiyor. Gelin hep beraber Hızır günlerinde birbirimizin Hızır'ı olalım diyorum. Veli canımızın Hızır'ı olalım diyor. Hak kelamını söyleme zamanıdır diyorum. Ve ya Hızır, tu hepisxanê de hevalê Velî Yildiz bî.